Arkadaşlar, Minecraft yükledim. Yükledim derken IC Launcher'ı yükledim. Bu sayede de artık Minecraft videoları çekeceğim. Bugün bir video çekeceğim. Belki bugün iki video atabilirim. Ben de bayağı da video çekmiyordum, unutmuş. Yani ben de işte bu oyuna girdiğimde kasmıştım biraz ondan. Hayatta kalma Minecraft videoları çekeceğim. Aa, adama sallamasına vurayım dedim, öldü. Aa, aa. Adamı görebilsem öldü. Aha. Ya. Adam o kadar hızlı ki öldüremiyorum. Aha, bu adam. Gel buraya. Neyse. Ben daha kasmıştım. Yanlışlıkla eşya çok fazla veren bir şeye attım. Bir tane atılacak sandım. Bütün hepsi gitti. Onun da bir tane adam aldı. O yüzden de sıfırdan başlıyorum ya. İyi ki kalan parayla da bir şeyler almışım da. Bütün para benim olacak. Lay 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 la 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 la. Lay lay lay. Abi ben vurabiliyor muyum birisine? <laughs> Ben nereye geldim?
Gidemiyorum. Ya adamlar gidiyor da ben niye gidemiyorum? Bunu da mı yapacağım? Oy ne oluyor? Heh, girdim sonunda. Ya uçamıyorum ya. Ya. Bir gidemedim. Aa, vallahi adamı vuramıyorum. Adamın kılıcı ne? Adamın kılıcı şekil, önümden çekil. Hop, hop, su sesi, hop, hop, cüceci. Ya F5. Ya F5 nerede görmüyorum. Bunun da ne canı var? Küçücük olabilir ama fazla canı var. Ben nereye geldim? Ayağın golem falan doğmayacak mı? Oha bana nereden geldi? Bir tane yayım olsaydı vurdum ya. Aa vurabiliyor mu? Yok. O adam kömürleri kırıyor, bize gel. Beleş kömür. Alanlar.
Öyle duyuyorum. Daha çok. Benim için daha parası yok mu? Koyun gelse. Kendimi şanslı sayacağım. Üst kömür kalmadı adam. Üstünde duyuyor kömür. Aa, aa, bu adam. Yok, bu adam değil. Ne kadar dakika kaldı onun ne kadar? Bir dakika. Duysun Bikolatis. Duysun Bikolatis. Duysun Bikolatis. Adamın hiçbirisine vuramıyorum ya. Hop. 16, 15, 14. Sana vururum bak 15. Sen ne yapıyorsun? Gökyüzünü izlemek eğlenceli mi geliyor? Ehe. Aa, geldim. Kas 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 kas. Aa, kozum. Benim altımda adam varmış. Aa, aa. <laughs> Aha geberteceğim seni. Adam nasıl ölmüyor da ben ölüyorum. Tuk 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 bom bom bom. Kevin şanslı ya. O birisi beleşten merdiven. Kim merdiven yaptıysa sağ olsun. Lan eve git ya. Bakayım adamı vurabiliyor mu? Ay koyuna vurdu. Ne gerek? Yok vurmuyor. Blok koyabiliyor mu? Yok koyamıyorum. Nasıl bir tane koyun öldü? Ben bütün kömürleri kıracağım. Adam da elitrayla uçsun. <clears throat> Aha.
Çocuğu aldı. Yani sen titremiyorsun ya. Hemen olsun titriyor.
Ben şanslıyım ya. Güzel güzel kır. Örümceğe çok vurmak istedi canım. Sen de gel sen de. Ya ad. <laughs> 3 tane örümcek birden bana sallıyor. Ya çok noob gibi. Ya videodan önce ne güzel oynuyordum şimdi. Aa, Iron Golem gelmiş. Oha, Iron Golem yanıyor. Ne oluyor? Aa! Hepimiz birbirimize vururuz, vururuz.
Verimlilik 4, verimlilik 5. Verimlilik 5 kazmam var. Pü, pü, pü. Aha, aha. Oyunda eğlenceli öldüm. Ha, pi. Hayır. Ne oldu? Sunucu keyfi.
Özlemişsin kıskanma. Beni özledin mi baba? Beni özledin mi baba?
Oo, burada birisinin çok fena para var. Aa, kömür, kömür, kömür. Kas, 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 kas. Ben ne kadardır video çekmiyorum. Video çekmeyi özledim. Vallahi ya. Bir söyleyeyim. Ben daha 10 yaşında bir çocuğum. Okula gidiyorum. Okuldan 3'te geliyorum. Yani 3'ten önce video çekmeyi falan <laughs> beklemeyin. Çünkü çekemem. Okuldayım. Okuldan nefret edenler ben. Ama bizim öğretmeni sevenler var mı ya? Yorumlara yazın. Ben bu arada gizli kod vereceğim. Ne söyleyeyim mi? Yorumlara Minecraft, ilk Minecraft videosu yazanlara kalp atacağım. Tabii atabilirsin. Bak bütün videolarıma baktım. İlk video atamadınız, onu biliyorum. Tam öbür videolarımda yorum atabilirsiniz ama da atmıyorsunuz.
Gel buraya. Ne? Ben de bugün bir yere gideceğim. Ben sizin yorum atmanızı bekliyorum. Hiç kimse yorum atmıyor. Hiç kimse yorum atmayınca da benim video çekesim gelmiyor. Yani yorum gelmiyor, okuyamıyorum.
Reis kolayı İsrail'e geri iade ediyor. Roket yaptılar hem de kolayla. Ay'a ilk dokunan kola.
Avokado gelmiş.
Gitti 70.
Ne üstünde yemek yiyorsunuz?
Bu kedi tam olarak Mufasa gibi davranıyordu. Onu televizyonda izledikten sonra sahibi harika bir fikir buldu. Oturma odasını bir ormana dönüştürdü.
Bakalım bakalım.
Böylece kedisi kendini Kral Mufasa gibi hissedebilirdi. Kedi bu yapay ormanı kalpten benimsedi ve tıpkı bir aslan gibi sahte bir duruşuyla avladı.
<coughs>
Ama asıl eğlence sahibi ormanı çeşitlendirmek için eve yavru köpekler getirdiğinde başladı. Kendini aslan sanan kedi onları görünce hemen kaçarak güvenli bir yer aradı. Zaman geçtikçe onlara alıştı ve sonrasında koltuğun tepesine çıktı. Sanki bir dağın tepesindeymiş gibi ve ilk gün korktuğu köpeklere Mufasa gibi küfretti. Sevimli Mufasa'nın krallığını beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Bu kedi tam olarak Mufasa.
Artık çektiğim videolarda daha enerjik olacağım. Tabii yorum gelirse. Gelmezse beni de beklemeyin. Bir şey koyuyorum. Eğer bu videoya 5 like gelirse Minecraft videosunda hayatta kalmaya çalışacağım. Hatta hayatta kalmada değil, oyunu bitirmeye çalışacağım.
Yapıyor yapıyor hala da üstü çıkmaya çalışıyor.
Yüklendi.
Ben değil.
Kluk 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 kluk. Yut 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 yut. Yut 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 yut.
Böyle yapıyor, ondan sonra yapıyor.
Bak burada bir yerde taş. Ay. Kömür bloğu var diyecektim de yok bulamadım. Ya oldu.
Almancılar.
Aha bu da var.
Hiç mi?
Kenarlarda vardır. Önüme şimdi bir tane daha çıktı. Aa üstünde çıktı. Vay canına oldu. Ya. Pü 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 pü. Geber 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 geber. Oo, iki tane çıktı. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Üzüleceğimi mi zannediyorsun?
Abi beni koru. Örümcek baskınına uğradım. Ah. Ah benim örümcek. Ühü. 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 Abi bak ben sana vurmadım. <laughs> Ya. Bom bam bim bom bam. Bom bom bam bam bim bam bim bom. Sünger Bob. Oha ben mi vurdum öyle? Oha. Uçan döner yemiyor. Ya adamların hepsi bana tek atıyor. Tek yemek istemeyiz. Tek yemek istemeyiz. Gidebileyim. Ya zanaatkar rütbesine nasıl ulaşacağım? Üstümde yazıyordu hala onlar. Aa bak ben buna mı sallayabiliyorum? Abi buna sallıyorum. Hı hı. Ya. Ya bana ne vurdu da öldüm ben. He. Puçum. Aa. Abi örümcek ölsene. Öl lütfen. Hah, öldürdüm. Ne kadardır yemek yemiyor. Aç. Aa, ayağımı kestim.
Aa, bom bom bim bom ölüyorum. Ayağımı zaten kestim. Çok fena acıyor. Canım. Yanıyorum. Yanıyorum. Bana kim vurmaya çalışıyor? Püh, kömürle vurulmaz. Bir kez öldüğümde video biter. Ölürsem video biter. Şahsı. Benim parammış. Abi öleceğim abi, gelme abi. Puh. Ne güzel adamın kafasına geçiriyordum. Bombadiman Kokodiman. Sen ne yapıyorsun? Söyle kam kam. 7 6. Ben seni aç. 7 saniyede kaldı sandım ya. Selamünaleyküm. Aleyküm selam. Selam. Aleyküm selam. Tık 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 bom bom bom. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Adam ne yapıyor? Benim kömürlerimi çalıyor. Daha çalarsan seni döverim. Bombadiman Kokodiman. Ben madencilikte ne 10. seviyeye geçip de 10.000'ciye geldim ya. Aa, o Süpürge modu aktif. Tuk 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 tuk. Allah, 3 1 vs 3. He, adamlık mı bu? 3 kişi. Ya. Allah. Ölünce video bitecek demiştim. Vurayım derken düştüm. Hadi bay bay arkadaşlar. Öbürkü videolarımı beklerim size. Hadi bay bay. Yorum atmayı unutmayın. Gizli kodu tekrar söylüyorum. İlk Minecraft videosu yazan herkese kalp atacağım. İkinci söyleyişim bu. Daha da öbür videolarda söylemem. Hadi bay bay.